Şimdi sevgili arkadaşlar, amacımız Bloons TD 6'da bu sefer biliyorsunuz geçenlerde Karanlık Adaora'yı çağırmıştık ve Adaora'nın tapınağının kan rengine bulandığını görmüştük. Bununla beraber Süper Maymun'un Güneş Tanrısı'nın karanlık versiyonuna şahitlik ettik. Hem de iki defa şahitlik ettik. Bu seferki amacımızsa şurada görmüş olduğunuz bir level Geblo Maymun'un tepe plazması ustası haline gelmesini sağlamak. Bunun için de 350 bin altınlık bir sermaye kasmak gerekiyor. Hep beraber bunu başarmaya çalışacağız. Zaten sahada konulabilecek bir tek yer var. Ben de oranın köşesine attım bir tane.
Abi şimdi bana para yatırın da ben de şu Adro'yu koyayım. Tutsun neyini. Sonra ben para basacağım.
Okey, tamam. Attım sana bütün parayı.
Şunu
Geblo maymunlar el ele.
koydum.
I am not afraid.
Buradaki maymunlar balonlara karşı savaşıyorlar efendim. Yo yo, amacımız 200 tur değil. Amacımız sadece farklılık gösterebilmek.
Samet abi sen olursun. Şu atayım sana şu parayı.
Tamam, o zaman şöyle şuraları bir açıyorum.
Hani kuruldukça ilk daha güzel olur abi.
Tamam, okey öyle yapalım.
Parayı boşaltma.
Öyle yapalım, öyle yapalım.
Yani tüm parayı para şeyini bastım bu yüzden.
Ha, sınırlı sayıda aldık diyorsun.
Hı hı.
Tamam, öyle yapalım.
Aslında ben de şey atabilirim. Bende çiftlik var. Samet abi ah.
Şuraya şunu attım. Benjamin'i. Benjamin'i tam ortaya atayım mı o bizim ortadaki yere?
Yo bence orası boş kalsın abi, orası bana lazım.
Tamam.
Ya sen at abi, sıkıntı yok.
Ben
Sen Adro var sadece orada.
Benjamin'i nereye koyacağım canım?
Let's see what we can do here.
Ha, senin bir marketin vardı, sen de attın oraya market. Okey. Şimdi sevgili arkadaşlar, dediğim gibi amaç burayı tutabildiğimiz kadar minimal imkanlarla tutup maksimum seviyede para kasmaya olanak sağlayabilmek. Amacımız bu. Temel amacımız, temel gayemiz bu. Paragon için çünkü bir hayli fazla para gerekecek bize. Bir hayli fazla para gerekeceği için burada şeylere yöneleceğiz. Pazarlara yöneleceğiz. Ya ben şu şekilde yapmayı planlıyorum kanka. İki pazar bir sahaya yatırım. İki pazar bir sahaya yatırım.
Adro'yla 40'a kadar tutarız ya. 40'ta support çıkarsam yeter bana.
Bence 40'a kadar tutamayız ya.
Ya 25'e 40, 35'e kadar tutuyor biliyorum. Orada 40'a bir para atarsın bana, tuttururuz da yine.
Bence biraz biraz şey yapalım. Egeciğim şimdi sana para atayım ben. Sen bir şey yapmaya... Benjamin'ini at sen de sahaya.
Param yok.
Ben atayım dur ben şimdi biraz var.
Ben de bak şu aşağıya açayım. Yukarıları sana zahmet boş bırak. Aşağıya bir yere salla Benjamin'ini. Ben sana salladım bütün paramı.
Let's see what we can do here.
Şimdi biraz Geblo maymun upgrade'lemece. En azından bir tane arbeletli dursun ya. Bir yavaşlatıcı falan yapayım mı?
Yok oğlum ben yaparım birazdan.
Tamam o zaman Egeciğim bu arada sen de hani sahaya maymun atmak şey yapmak istersen bana para lazım dersen sana da atarım. Şimdi bir tane pazar atacağım, ondan sonra bir tane sahaya. Bir pazar bir saha, bir pazar bir saha yapalım bence. Yani bana o şekilde mantıklı olur gibi geliyor. Ha Ninja maymun Moab için mi?
Bir tık hem mavi hem şey için. Kamuflaj için.
Mantıklı, mantıklı yapılabilir. En fazla parayı 4-2-0 veriyor ama benim işçi maymunum yok. Bir de pazar daha zahmetli biliyor musun? Kamerayı başka yere çekme şansın var mı? Tabii. Tabii tabii tabii, ben kamerayı unuttum mu? Aa, affedersin ya. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ben genelde buraya alıyordum kamerayı, unutmuşum demek ki. Çok bir şey değişmedi zaten ya. Can barımız aynı. Para güzel geliyor. 3 tane pazar benim, bir tane pazar Ozan'ın orada. Bir pazar daha atacağım, ardından saha için yöneleceğim.
Abi şey bu arada bende 3-0-0'la 0-4-0 var. Onları direkt atabilirsin.
Ama toplayabilecek mi?
Hı? Neyi?
Toplayabilecek mi? Bence hiç şey yapma ya. Hani mouse'la oraya kadar toplamaya yeltenme.
Ya, kullanmıyor ki.
Pazar iyidir ya.
Yok şey için diyorum. Geblo maymun olarak var.
Aa, yok basarız. Ben de açık bu arada hepsi. Bu Paragon'u yapabilmek için balım belli bir şart gerekiyor mu? İşte şu bumerang maymunun bu leveli lazım. Şunu...
Hepsinin hani 3-0-0, 0-3-0, 0-0-3 üçünü de koyduğum zaman birine Paragon düşüyor abi.
Hı.
Yani hepsi Paragon düşüyor. İstediğini upgrade diyorsun. Üçünü alıp bir tane şey hale geliyor. Araba haline geliyor.
Ha anladım, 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 anladım. Para istiyor musunuz?
Valla ben sana diyeyim. Bende 6K para var şu an. Para ihtiyacım yok. Ben basar tutuyor.
Bak ben Ege'ye atayım. Bir 10.000 Ege'ye atayım. Ege biraz sahamızı güçlendirsin.
Sen şey yok. Sen koy çift abi şu an tutuyor. 35-36 gibi para şey olacak. Onu da ben şey yaparım.
Bir yavaşlatıcımız eksik sanki.
Onu bir, hallederim biraz. Bir tane mutlak sıfır falan atarız. Hadi alan slow atsın.
He ya, o mutlak sıfır çok çok işe yarıyor.
Nice.
Ben bir pazar yeri daha kuruyorum. Necromancer güzel oldu bu arada.
Güzel, güzel ya şu an. Çünkü tek bir at ya çok tutar.
Onward to victory.
Oy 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 oy. Pazarlar hat-trick yapıyor ya. Pazarlar ne yapıyor öyle ya?
O zaman bir yerleri kaldırmamı ister misin?
Yani şu anlık alanımız yeter bize.
Tamam.
Kurşun geliyor. Kurşun için. Şey.
Ben bir tane fışkırtıcı atayım ya.
Ben tutar ya. Çok fazla hasarımız var abi. Gerekirse ben atarım.
Bence ben şuraya bir yere atayım. Aha sığdı. Ya keşke biriniz ATN koysaydı ya. ATN alsaydık.
Yakmaya gelmedi.
ATN şeyden çok güzel olurdu. Gerçi Necromancer var yani pek şanslar olmaz da.
Necromancer'ımız var. Simyacımız var. Ninja'mız da tutar ya. Saldırı da görüyor.
Bir pazar daha attım sahaya. Oo, bir de buz maymunu atılmış. Abi buz maymunu ile beraber fışkırtıcı tamam. Ki zaten gördüğüm kadarıyla bütün killleri sevgili Necromancer alıyor. Baksana patı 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 patı. Yetişilmiyor bile.
Bensiz balon. Pardon vardı abi.
<laughs> Hoş geldin Mert.
Pardon abi.
Estağfurullah ya. Bu bölümün amacını şey diye koyduk. Hani şu 350 bin altınlık
Geblo.
Geblo Maymun Paragon'unu yapacağız.
He, yapın yapın abi.
Ege bebeğim tutun.
Aa, tutun.
Tutundu. Sonra başka bildiğiniz paragon varsa onların peşinde koşalım.
Valla hepsi var bizde abi. İstediğini yaparız.
Var var. Aynen.
Geminin paragonu var abi. Sonra Ninja'nın paragonu var.
Geminin paragonu için böyle sulak bir map açarız falan.
Bir de Boomerang'ın paragonu var abi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ben de ya ben bu paragonu kendim yapayım da bumerangçı ile geminin paragonu için bende eks yok galiba ya.
Ben de Boomerang çocuk değil. <laughs> Bence birinden dileneceğiz.
Bumerangçı muhtemelen bir Mert'te var ya.
Bumerang bende var. Bende var var. Bende hepsi açık ya.
Onu da Mert'le hallederiz bumerang paragonunu.
Hallederiz hallederiz abi.
Ben Boomerang en son açtığım için ben <laughs> ilk defa gördüm olduğunu.
Aa, Pennywise.
Benim ilk bumerangtı. Ben çok sevdim bumerang ilk başta.
Donate'lere ses koymadık mı ya? Böyle para çili çink ediyor da duymuyorum demek ki bazı zamanlar.
Yok yok, şey diyor mesela abi, 10 lira atan diyor, böyle bağırma sesi tarzı herhalde dedi.
He. Kanka ben yaşlı adamım ya.
Ne bakalım yok ya.
Ben yaşlı adamım biliyor musun Pennywise? Ben yaşama isteğimi kaybettim yani. Bir de bana donate atan olmuyor şimdi. Ya birkaç tane hani sağ olsun bana çok destek olan insanlar var. Onlar harici donate'i pek tercih eden olmuyor. Hani abonelik 10 lira ya, adam alıyor aboneliğini. Diyor ki Netflix mantığında rahat rahat da izlerim diyor. En iyisini yapıyor. Böyle hani donate yoluyla desteklemeyi pek tercih etmiyorlar. Kardeşim ben bir tane uçak yapmak istiyorum.
Abi sen şu tarlaları döşe de daha sonra uçağı düşürürüz.
Nasıl uçağı düşünürüz? Ben yapacağım.
Teşekkür ederim.
Sen al şunları tarla yap.
Hayır, uçak bastım.
<chuckles> Abi uçak görmüyor ki şey olmasın. O görüş alayım ben.
Ne var işte, ne güzel oldu be. Üstüme iyilik sağlık.
Uçak mor kamuflajı görmüyor.
Ya kenarına bir tane koy basarız yeğenim, olur biter.
Şimdi bastım ben onu köyü. Senin alanı çıkartmayacak şekilde basmış. Heh.
Bu arada bu kadar alan yeter baba. Ben daha sonra artık bunlara daha yüksek upgrade'ini veririm.
Şey, şurayı da koyarsın. Gerisini biz kullanacağız. Gerisi bizim, sana yok.
Bence oraya da gerek yok ya. Şu anki bastığımız alan yetmez mi?
En son biz Mert'e denerken bayağı bana oraya kadar geldim.
Öyle mi diyorsun?
Neydi?
Her şey kurban etme, her şey başım değindik ya Paragon'u. <chuckles> Bir sonraya kadar gitmiş.
Ha, evet.
Ben şuraları sizin kullanımınıza açayım madem.
Evet.
Okey, o zaman üst katı da alıyorum.
Kim attı para oyunda?
O üstteki
Mert bir 10.000 Ozan bir 10.000 attı galiba.
ben attım bir de benim
Ha,
bir de tarla attım iki tane falan.
İki de tarla attı. Ozan'ın 10.000'in üzerine yerleştik ya. Ozan'ın 10.000'e konduk.
bana bırakın, ben dün kastım.
Kanka biz bak, sen bizde oynadığında hep zarara uğruyorsun, farkında mısın?
Yok abi, zarar yani zararlı.
Abi demin senden sonra biz birkaç el daha girdik.
Hı hı.
Konuşuyorduk, adam diyor 110 tane var elimde, şu 10 tane daha bassam bir kenarda kalsın falan diye şey yapıyor abi.
Aynen.
Ya Mert oynuyor, adam şey değil, o adam
Adamın
Ha.
oyuncu. Adam oduncu değil, oyuncu kanka yani.
Seninle oynadığımızda ben bitirdim bu arada. Sonra geri kastım. Ben de bir 30 bin para vardı abi. Satın aldım bir 50-60 tane. Sonra onu tekrar 150'ye çıkardım. Öyle öyle. Tamam.
Allah eline sağlık Mert, ne diyeyim. Abi benim şu fışkırtıcım bir tane fışkırtamadı ya. Atayım da bari ortalığa öylesine üzerinize fışkırttırayım.
Ne?
<chuckles> Abi yayıncı niyeti bozdu abi.
<laughs> Abi.
Ay ya orada duruyor, ben kullanacağım. Uçak çok aşırı OP bu arada. Harbiden her şeyi hallediyor.
Evet.
Uçan kalesi çok OP abi. Uçan kale daha güzel.
Aynen, şu an kardeşim.
Şey gibi düşün. Maymunun ortası gibi düşün abi. İki tane şey oluyor. İstediği yere sıkabiliyor.
Hı hı.
Şu an alanı alabildiğimiz için bence pazarları upgrade'ledikten sonra artık hani 3 tane full maymun. Sonrasında bir de Paragon düşünürüz.
Mert benim şeye paragon yapabiliyordu değil mi?
Tabii.
Ha, tamam o zaman ben bir tane Geblo atayım şöyle. Geblo Geblo.
Yok ya, ben kendi herkes ayrı geblo mu basacak? Ben bütün gebloları basardım.
Evet.
Güç daha çok güçlenir abi.
Yani, ne kadar çok upgrade'lemiş maymun alırsa o kadar çok güçlü oluyor.
Paragon. Hı hı.
Yani kendi
Aynen.
Ha, alanına mı alması gerekiyor bu arada?
türünün upgrade'lemiş hali. Aha.
Oto mu çekiyor?
Oto çekiyor kendini.
Açık yani. Hani alabildiğini alıyor direkt hani o sadece bu üçünün yan yana olması gerekiyor.
Aynen.
Yani bu 5 0 0 0 5 0 0
Hı hı.
Anladım, anladım.
5'in yan yana, öbürleri etrafta olsa da oluyor.
Anladım.
Ne kadar çok içine çekerse de, bir dagre mantığı var abi.
Anladım.
100'e kadar çıkabiliyor.
Aha.
Daha güçlü sıkıyor. Mesela biz şeyin normal dalgasını yaptık.
Peki, peki.
Hani bildiğin şey atıyor sürekli böyle. Otomatik olarak korsan maymun gibi şey spamlıyor.
Hı hı. Çekiyor ya böyle abi kırmızı maviye sarı balonlar.
Tamam, siz ayarlarsınız onu o zaman. Ya zaten abi 350 bine kadar altın kasmak gerekecek.
Öyle.
Bu höt deyince olacak bir şey değil.
Yani.
Lan bu uçak ne güzel iş yaptı öyle ya.
Sen yanaştırmıyor ya. Uçak bir 60, 60, 75'e kadar tutuyor.
Dın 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 dın. Oyun kaç lira? 18,5 ama indirime düşüyor. İndirimli halini beklemenizi tavsiye ederim.
Yakında yılbaşı indirimi de olacak.
He, ben 22 sanırım.
Değil mi?
Bayağı ucuz.
Ayın kaçında başlıyor bilmiyorum da yılbaşı indirimlerini ben de bekliyorum ya.
Yakın abi.
Ben 22 diye biliyorum.
Bak ben Kasım indirimlerinde bir 30 tane oyun aldım koydum kenara.
22 değil mi? Yani.
Daha onları hiç açmadım bile. Ki bazıları bozuk falan çıkıyor da canımız sağ olsun artık, ne yapalım. Bu Aralık indirimlerinde de bir 30-30 alırsam bana seneyi çıkarttırır ya.
Çıkart çıkart.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Manyak deli falan değilim. Hani içerik açısından diyorum çıkarttırır diye. O kadar farklı oyun var. Biz niye Days Gone Bannerlord izliyoruz? Serileri ilerletiyoruz. Ağır ağır tüketiyoruz, anladın mı?
Ama işte gelip Bannerlord nerede yazıyorsunuz.
Ha, yazıyorlar kanka. Ama ayrı bir agresifler, fark ettin mi? Yani bugün değil de genel olarak agresifler yani.
Hello. Diyorlar.
Güzel oyun. Ya güzel oyun. Oyunun güzel olmasından yana sıkıntı yok da adamı çok hızlı harcıyorlar abi.
Hı hı. Öyle öyle.
Çok çok hızlı harcıyorlar adamı yani. Bir de tavsiye veren çok ya babacım, hani bilmiyorum, oyun oynamak için herhalde artık şey gerekiyor, tahsilat gerekiyor böyle. Yayın açabilir, oyun oynamayı becerebiliyor, <laughs> inanamıyorum falan. Oturup Tetris'te oynuyorum, Sudoku'da oynuyorum. Gidip PUBG'de kill alamayıp ölüp geberiyorum. Ya Age of falan da oynuyorum, hani amaç keyif almak değil. En iyisi olmak zorundasın. Tamam, hepsini fullledim bu arada. Hepsini fullledim. Tek kişi de sarıyor canım, maymun sarmaz olur mu?
Sağ.
Ben 70 oynadım.
Hı hı.
60 bine bir tane ticaret borsası falan geliştireceğim. Ya da geliştireyim mi? Gerek var mı bir tanesini son seviye yapmaya?
Geçer geçer ya.
İki tane geliştir abi çok para fark ettiriyor.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Bak tur 7'den kastık 70'ten 60 bine. Güzel.
İyi para. Şeyde mi oynuyorsunuz? Medium'da oynuyorsunuz herhalde orta seviyede.
O
Aynen.
Paragonu sen mi yapacaksın Ozan?
Hmm.
Ne evet şimdi. Niyeten öyle koydum.
Ben yapaydım.
O satayım mısın?
Bence satmana gerek yok. Daha güçlü olur.
İçine çekmiyor mu?
Aynen.
İçine çektiririz.
Yani çeke çeke.
Çekiyor çekiyor.
Abi sen şu sol yaparsın abi. Koru koy oraya. En azından upgrade'lemiş. Daha iyi hasar vurur.
Abi nerede olursa olsun içine çekiyor.
Tamam.
Hiç sıkıntı değil.
Sadece o ilk üçünün için
O zaman şu ortaya kurulalım ya. Şu ortaya kurayım.
kur. Sen yeri kur, sıkıntı yok.
Biz Ozan'a dün 4 paragon yaptık abi. Yani
Balon boss'unu harcadık böyle.
<laughs> aynen.
6-7 saniye falan sürüyor boss'un ölmesi.
6-7 saniyede ölüyor. Sonra Alp abilerle Elit'te yaptık 4 paragonu. Onu da kestik.
Gözükmüyor ki adam. Küçük resminden bakabiliyorum.
Hep onu biz şeyle resim alıyorduk. Bölüm
Aha Paragon geldi.
bittiğinde birkaç saniye şey oluyor ya abi. Orada resim çekiyoruz biz.
Hı hı.
Düzgün resim alalım diye.
<laughs>
Ne para bastı gördün mü mekan?
O
İşte deliriyor abi. Delirme.
Bu arada uçak içeri sokmuyor adamları, fark ettin mi?
çok güzel vuruyor abi. 350 kaybetti. Abi sen güzel bitsin. Ben de oraya maymun atayım bari. Kendi paramla. Daha fazla güçlensin.
Ege ne yapıyor bu arada?
Ege mi? Şuraya bir G blok koydu. Bir tane çivi fabrikası koydu abi. Daha da ne koydu bilmiyorum.
<laughs> Olur.
Bence Ege'nin bu sistem hoşuna gitmemiş de olabilir ya.
Yok, ben Paragon ne onu falan bilmiyorum. O yüzden biraz kafam karışık.
Ya balım
Paragon sen söyle abi.
ha sen anlat kanka, ben bilmiyorum ki. Ben de ebelek gübelek diye tarif edecektim.
Paragon aynı klasın 3 tane son seviye maymunun birleşmiş hali ve çok daha güçlü halleri oluyor. Bunun içine
5-5-5 gibi düşün.
ne kadar çok maymun girerse o kadar güçlü oluyor falan işte.
Hı.
Daha fazla vuruyor. Hangi maymun türüne koyduğuna bağlı olarak ona göre hasar tipi değişiyor.
Yani, hı hı.
Yani bunun en kolay örneğini gemiden örnek vereyim. Mesela içine daha fazla korsan koyarsan çok kendisi otomatik olarak zıpkın atıyor çok fazla. Uçak koyarsan daha fazla uçak çıkıyor içinden. Parada pek bir şey yaradığını görmedim. Para çok kötü. Parası çıkarmıyor.
Arası yak. Yak yani.
<laughs> Parayı bir yanlışlıkla biz öylesine yaparken bir anda para koydum yanlışlıkla. <laughs> Para da bir işe yaramıyor.
Para bir işe yaramıyor derken para paragonu da mı var?
Ya içinde çok fazla şey için vardı.
Hmm. Korsan maymunda var ya abi şey para gidiyorsun ya.
Para kasan maymun çok fazlaydı. O yüzden pek hasar çıkarmıyordu.
Ha, 350'ye az kaldı bu arada.
Ben Geblo koyuyorum.
277 bin. Ve bütün gebloları tek çatı altında toplayacak değil mi bu?
Hı hı.
He. Daha fazla Geblo.
Benim Geblo maymunu da.
Evet.
Herkesin Geblo alıyor.
Evet, senin o bir leveli de çekecek.
Hayır.
İşte geçen sen onu upgrade varsa o da gelsin.
Aynen, onu da yersin güçlü olsun.
Yedirtmem.
Ben bunu en fazla 70 levele kadar çıkarttım Paragon'u.
Yiyecek. Kışın yok. Kışın yok.
Sonrası çok zor.
Bakalım bizimki kaç level olur acaba ya?
10 level.
Ya bir 40'ı görür. 40 ve 15.
15'tir ya. Çok olmaz sanki o da.
Şey yaptığımızda o gemiler yaptığımızda 40 olmuştu.
Hı hı. Ama orada bir sürü gemi var.
20, 10, 15 gemi falan vardı.
Şans faktörü var mı peki?
Şans yok abi.
Şans faktörü. Yok abi şans.
Hani para yaparsan var.
XP alıyor gibi düşün ya. Ne kadar çok maymun varsa onun XP'lerini alıyor.
Bastım paragonu, hepinizi aldım içime kardeşim, hadi bakayım.
Bu arada 35 oldu.
Hadi bakayım.
35 mi?
Oğlum
İyi.
Hı.
ekranda böyle attıran bir şeyler var böyle bir oraya bir oğlum bir şeyler geliyor gidiyor.
Heh. İşte bu Paragon'un gücü abi.
Ha, atıyor her yere sektire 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 sektire.
Hı hı. Ve bu Paragonlar buff almıyor. Hiçbir köydendir, iksircidendir artık.
Hani
Ama mekan güzel yani, belli de bir para kas. Oğlum ne oldu lan?
ulti sen basıyor. Sen basıyor.
Ekranım gitti birader. E madem buraya kadar geldik, yüzün anlık maymununu alıp dönelim. Tepe plazmasını da görmüş olduk böylelikle.
Biz şey yapıyorduk. Her şeyin boş arabında 4-5 milyonluk maymun yedirdik abi. Tek başına tutuyordu öyle wave'i. Çok güzeldi.
Ha.
Map'e adam girmiyordu.
Ya bence şu anda tutar. Bir de üzerinde uçak var böyle.
Uçağı da yükseltin abi.
Yükselttim yükselttim. Uçağa baksana, pata
Ha.
Uçaktan son seviye abi.
pata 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 pata.
Ben de bayıldım.
Çok güçlü ya.
Paragonlar genel olarak güçlü. Egeciğim al balım, fantazi yap. At bir şeyler. İstediğin yere.
Sabahtandır biriktiriyordum su kalası seviye son yapmak için teşekkürler.
<laughs> Aga be. Ay. Ha ne gelmiş? Hediye kutusu. Bu ne? Koleksiyon etkinliği.
O şey ne kadar çok onun işaretli bölümü var.
Arkadaşlar peki neden haritaya full uçak atıyorsunuz?
Ne kadar çok olmuyorsa o kadar şey oluyor. Oyun kastı diye.
Why not?
Gözlerimize zarar verilsin diye, mantıklı, ben de katılıyorum.
Why not?
Kardeşim çok mantıklı geldi, sağ ol.
<chuckles> Direkt uçak atıyor. <chuckles> Bir şey kanat değil, kanat tuşu varsa onu koy daha çok göz seviyor. Hepsi bir yerden çıkıyor.
Sağ ol baba, sağ ol, sağ ol. Bir de bomba atan, bir de bomba atan yapalım lütfen.
Aa, bomba bomba bomba.
Abi rica ediyorum, bomba atan falan da yapalım.
Daha çok. Evet.
Güzel.
Peki peki asıl olur abi.
Heh.
Yüze gelince bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceğini çok merak etmekle beraber.
Olmuyormuş.
Arkadaşlar beynim şu an var ya.
Olmuyormuş abi. Ben yapsam belki olurdu da. Şey yapacaktım.
Birader bu ne peki?
Göz fetişi abi. Abi para var mı? Bana san azıcık para abi.
Bekle bekle dur.
Abi amacım şeydi. Adora'ya senin Paragon'u yedirmekti. <chuckles> Ne kadar güçlü olacak diye.
Pis adam. Beyler gözlerimize yeterince tecavüz edilmediğini düşündüğüm için anka kuşları devreye sokuyorum.
Abi bana da atar mısın? Para abi. Para abi.
Al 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 atayım.
35K.
Al iki de Ege'ye sallay.
Kara Prens falan yapar mısınız lütfen? Gözlerim yeterince hasar göremedi. Canım yeterince yanmıyor. Eksiklik hissediyorum biliyor musun?
Abi dur ben de hayalet basayım.
Oh oh oh.
2-0-3 verdim tebrik.
4-0-1. Top.
Mükemmel topçu. Güzel.
Evet arkadaşlar, emeği geçen herkesin elinin ayağının
Bir saniye, bir saniye. <laughs> Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla göz.
elinize sağlık. Paragon güzeldi abi. Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Ama bunu da şey diye at. 300'e giden gidecek şey.
Bu.
Konuşma lan. Ancak clickbait'i ben yapabilirim, anladın mı?
Gözler.